Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu Orta Çağ'da Avrupa Tarihi. Avrupa'nın siyasi, sosyal, ekonomik ve dini gelişmelerine kısaca bakacağız. Öncelikle üç yüz yetmiş beş kavimler göçü ile başlayıp bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi ile son bulan döneme Orta Çağ demekteyiz. Orta Çağ'da İslam medeniyeti her alanda ilerlemişken Batı dünyası ise tersi olarak karanlık bir dönemde kalmıştı. Bu dönemde Avrupa halkı büyük zorluklar altında ezilmekteyken kilise, din adamları ve kral soyundan gelen derebeyler halkın üzerinde bir güç oluşturmuş ve halk üzerinde baskı kurmuşlardır. Siyasi durum şu şekilde. Siyasi yetkiler tek bir kişide toplanmış değildir. Kralların varlığı söz konusu olmakla birlikte asıl güç derebeylerdeydi. Birbirinden bağımsız olan bu derebeyler merkezin emirlerini uygulamıyordu. Her derebeyin kendine ait toprağı ve bu toprağı işleyen tebaası vardı. Derebey toprağın ve toprağı işleyen köylünün de sahibidir. Aslında bu yönüyle derebeylik sistemini bir zamanlar bizim de ülkemizde olan ağalık sistemine benzetebiliriz. Peki derebeylik yani feodalite sistemi nedir? Orta Çağ Avrupa'sına egemen olan siyasi, ekonomik, sosyal ve dini sistemdir. Toprak egemenliğine dayalı bir yönetim şeklidir. Sistem kavimler göçüyle birlikte ortaya çıkmıştır. Kavimlerin yer değiştirmesi sonucu krallıklar zayıflamış ve can güvenliği olmayan halk güvenliğini ve canını korumanın yolunu derebeylerin korunaklı şatolarına sığınmakta bulmuştur. Haçlı seferleri ve yüzyıl savaşları ile zayıflayan sistem İstanbul'un fethinden sonra yıkılmıştır. İstanbul'un fethinde kullanılan ve etkisiyle büyük surları yıkabilecek topları krallar temin ederek derebeylerin şatolarını yıkmışlardır. Bu durumun sonucunda mutlak krallıklar güçlenmiştir. Orta Çağ Avrupa'sında sosyal yaşamdaysa halk sınıflara ayrılmıştır. En üst tabakada yer alan soylular yönetim ve askerlikle uğraşan, vergi vermeyen ve asıl gücü elinde tutan aristokratik sınıftır. Onun da altında din adamları sınıfı vardır. Katolik kilisesinin gücüne paralel olarak rahat bir hayat sürmüşlerdir. Burjuvalar şehirlerde yaşayan, ticaret ve sanatla uğraşan sınıftır. Coğrafi keşiflerden sonra zenginleşerek güçlendiler ve Fransız İhtilali'nden sonra yönetime katıldılar. Toplumun en alt tabakasında köylüler ve köleler yani serfler vardır. Köylüler derebeylerin himayesinde yaşayan, ağır vergiler ödeyen ve belirli günlerde derebeylerin işlerini yapan sınıftır.
Kölelerin ise hiçbir hakkı yoktur. Toprakla birlikte alınıp toprakla birlikte satılan karın tokluğuna çalışan sınıftır. Asıl gücü elinde bulunduran kilise, Orta Çağ Avrupa'sına hakim olan skolastik düşüncenin de kaynağıdır. Akılcı düşünmeyi reddeden skolastik düşünceye göre kilisenin değişmez doğruları vardır ve bunun aksi dahi iddia edilemez. Örneğin Galileo dünyanın yuvarlak olduğunu iddia ettiği için kilise tarafından cezalandırılmıştır. Çünkü kiliseye göre dünya bir öküzün boynuzlarındadır. Papalığın dini yetkileri şunlardır. Aforoz, dinden çıkarma, enterdi, papalığın bir ülkeyi cezalandırması, endüljans, af kağıdı, günahların bağışlanması ve cennetten yer satın alınmasına para karşılığı verilen kağıttır. Bu şekilde kilise zenginleşmiştir. Papa'nın bir de siyasi yetkileri vardır. Bunlar krallara taç giydirmesi, Haçlı seferlerine öncülük etmesi, kendi hakimiyetinde topraklarının olması ve kralları aforoz edebilmesidir. Orta Çağ'ın Avrupa'sı fakirdir. Temel zenginlik kaynağı topraktır. Halkın fakir olması Haçlı seferlerin düzenlenmesini ve katılımın da çok olmasını sağlamıştır. Seferlerden sonra Akdeniz ticareti canlanmış ve İtalyan şehir devletleri ticari hayatta ilerlemişlerdir. Kısaca Orta Çağ'da Avrupa'da egemen olan anlayış soylular ve dini anlayış doğrultusundaydı. Avrupalılar Hristiyanlığın Katolik mezhebindendi ve halk arasında asiller ve din adamları azınlıkta olmalarına rağmen diğerlerinden üstündü. Üretimin ve toplumdaki hizmetlerin çoğunu gören halksa ezilmekte ve can güvenliğini dahi temin edememekteydi. Hayatın her alanında kilisenin etkisini görmek mümkündü. Bu yüzden kilise ve din adamları maddi gücü ellerinde bulundurmaktaydı. Bu durum reform hareketlerine kadar da varlığını sürdürmüştür.